Hayatın en temel sırlarını çözen bir mesleğe, yani genetik ve biyoinformatik uzmanlığına gelin hep birlikte daha yakından bakalım. Canlılığın kodunu okuyan bu insanların heyecan dolu dünyasına hoş geldiniz. Biliyorsunuz D N A'mız kim olduğumuza dair bütün sırları içinde barındırıyor, adeta bir plan gibi. Peki ama bu planı okuyan, bu karmaşık şifreyi çözen modern zaman kaşifleri kimler? İşte şimdi onların dünyasına adım atıyoruz. O zaman başlayalım. İlk bölümümüz, Hayatın Şifre Kırıcıları. Gelin bakalım bu ilginç unvanın arkasında kimler var ve tam olarak ne yapıyorlar? En basit haliyle bu uzmanlar adeta canlılığın yazılımını, yani genetik kodları okuyor. Ama durun, asıl olay bu değil. Asıl amaçları çok daha büyük. Bu bilgiyi alıp hastalıkları anlamak, onlarla savaşmak ve tıbbın bildiğimiz sınırlarını bambaşka bir noktaya taşımak. Bu uzmanları şöyle düşünün, onlar iki heyecan verici dünyanın tam kesişim noktasında duran modern kaşifler. Bir tarafta biyoloji laboratuvarı var, diğer taraftaysa, evet, devasa bir veri dünyası. İşte şimdi o iki dünyaya daha yakından bakma zamanı. Laboratuvar ve dizüstü bilgisayar. Peki, birbirinden bu kadar farklı görünen bu iki ortam nasıl bir araya gelip de harikalar yaratıyor? Bu iki ortamı madalyonun iki yüzü gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten de öyle. Bir yanda ıslak laboratuvar var. Adından da anlaşılacağı gibi burada işin içinde biyolojik örnekler, deneyler, yani ellerin kirlendiği kısım var. Diğer yanda ise kuru laboratuvar dediğimiz yer. İşte burası ıslak laboratuvardan çıkan o akıl almaz miktardaki verinin güçlü bilgisayarlar ve algoritmalarla anlamlı hale getirildiği dijital arena. Peki, bu kaşiflerin alet çantasında neler var? İnanılmaz şeyler var. Bakın, bir ellerinde D N A'yı adeta harf harf okuyan o hassas laboratuvar cihazları, diğer ellerinde ise bu milyonlarca harfi saniyeler içinde analiz eden gelişmiş bilgisayarlar ve özel yazılımlar. Yani hem biyolojide hem de teknolojide aynı anda uzman olmaları gerekiyor. Düşünsenize. Peki, bu uzmanların bir günü nasıl geçiyor? Aslında her şey basit bir merakla, bir soruyla başlıyor. Bu soru laboratuvarda bir deneye dönüşüyor. Deneyden çıkan veriler bilgisayarda analize, sonra ne mi oluyor? O bulgular makalelerle, konferanslarla, tüm bilim dünyasıyla paylaşılıyor. Yani sürekli, hiç durmayan bir keşif döngüsü bu. Şimdi belki de aklınızdaki en önemli soruya geliyoruz. Tamam, çok heyecan verici, peki ben nasıl bu uzmanlardan biri olabilirim diyorsanız doğru yerdesiniz. Üçüncü bölümümüz, uzman olma yolculuğu. Anlattıklarım ilginizi çekti değil mi? Ama durun, hemen karar vermeden önce kendinize sormanız gereken kritik bir soru var. Bu kariyer gerçekten ama gerçekten bana göre mi?
Çünkü bakın, bu iş herkes için değil. Bir şifre kırıcı olacaksanız bazı özellikler olmazsa olmaz. Her şeyden önce sabırlı, dikkatli ve düzenli olmanız lazım. Çünkü minicik bir hata bile her şeyi değiştirebilir. Yüksek bir sorumluluk duygusu, araştırmacı bir ruh ve tabii ki güçlü bir analitik zihin şart. Ve unutmayın, bu bir takım oyunu. Tek başınıza ilerleyemezsiniz. Eğer bu özellikler sizde varsa, o zaman eğitim yol haritasına bakalım. Aslında yol oldukça net. Önce liseden iyi bir temelle mezun oluyorsunuz, ardından üniversite sınavında gereken başarıyı gösterip dört yıllık bir lisans programını tamamlıyorsunuz. İşte bu kadar. İlk büyük adım atılmış oluyor. Ama şunu da söylemek lazım, bu dört yıl oldukça yoğun geçiyor. Sadece ders dinlemekle olmuyor. Genomik, hücre biyolojisi, hatta yapay zeka gibi derslerin yanında bol bol laboratuvarda vakit geçirmeniz, yani işin pratiğini de öğrenmeniz gerekiyor. Zorunlu stajlarda cabası, kısacası sizi gerçek dünyaya hazırlayan dolu dolu bir program. Peki tüm bu eğitimin sonunda ne oluyor? Geldik en heyecanlı kısma. Son bölümümüzde bu kariyerin geleceğini nasıl şekillendirdiğine ve sizi ne gibi fırsatların beklediğine bakacağız. Bakın, şu cümle her şeyi özetliyor aslında. Dünya çapında üretilen biyolojik veri miktarı her yıl katlanarak artıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bir veri patlaması demek. Ve bu devasa veriyi anlamlandıracak, onu insanlık için faydalı bir araca dönüştürecek uzmanlara olan ihtiyaç da aynı hızla, hatta daha da hızlı artıyor. Peki bu uzmanlar nerede çalışıyor? Aslında nerede çalışmıyorlar ki? İster üniversitede kalıp akademisyen olun, ister dev bir ilaç şirketinde yeni tedaviler geliştirin, hastanelerde, tanı merkezlerinde, hatta adli tıp kurumlarında bile yeriniz var. Ve eğer yeterince cesursanız neden kendi şirketinizi kurmayasınız? Bu da bir seçenek. Tabii ki bu alanda durmak yok. Kariyerde ilerlemek demek, sürekli öğrenmek demek. Yüksek lisans yapmak, doktora yapmak, uluslararası konferanslara katılıp en son gelişmeleri takip etmek, kısacası bilimsel araştırmalarla bu alana yön verenlerden biri olmak, bu yolculuğun en önemli parçası. Evet, sonuç olarak karşımızda hayatın en temel kodlarını çözerek sadece bugünü değil, tıbbın geleceğini de şekillendiren bir meslek var. Şimdi asıl soru şu. Bu geleceği şekillendirecek bir sonraki kişi acaba siz olabilir misiniz?